Arkadaşlar merhaba, mutlu günler diliyorum. Güzel bir pazar gününden yine bir insan kaynakları dersiyle beraberiz. Bu sunumumuz YouTube üzerinden yayınlanacaktır. YouTube'da Çağrı Demir kanalı üzerinden yayınlanacak. Bugünkü konumuz genelde insan üzerine olacak. İnsan kaynaklarının temelini teşkil eden insan nedir, ne değildir, neler geçirmiştir, gelişim süreci nedir? Onlara kısaca bir bakacağız. Aslında baktığınız zaman insan yaratılmışların en şereflisi olarak değerlendirilebilir, bakılabilir. Yüce Allah insanları bütün mahluklardan üstün yaratmış. Bu manada baktığımız zaman kendi duygu düşünceleri olan, yeme içmeye ihtiyaçları olan, nefsani duyguları olan bir varlık. O yüzden insan ihtiyaçları hiçbir zaman tam olarak sınırlı diyemeyiz. İnsan ihtiyaçları sınırsız bir ihtiyaca sahiptir. Ama bizim kaynaklarımız maalesef bunları karşılamak için sınırlı kaynaklara ihtiyacımız vardır. İnsanların da temel ihtiyaçları baktığınız zaman yeme, içme, giyinme ve barınma gibi temel ihtiyaçları var. Bu temel ihtiyaçların sonucunda da bunlar karşılandıktan sonra insan ihtiyaçları tabii ki çeşitlendirilebiliyor. Bu çeşitlendirmelerin sonunda şuna varabiliyoruz. İnsan ihtiyaçları sonsuz ve bu ihtiyaçların karşılanabilmesi için de insan kendi çalışır, çabalar ve bu ihtiyaçlarını sırasıyla karşılamaya yoluna gider. Ne olursa olsun burada şu var, nicelik ya da niteliği ne olursa olsun tüm insanların ihtiyaçlarının iki tane tür unsur vardır. Bunlardan bir tanesi mal ve hizmet. Yani tüketmesi gereken mal ve çalışması gereken bir hizmet vardır bunun karşılığında elde edebilmesi için. Tabii bu mal ve hizmetin üretildiği yerlerde işletmeler olarak düşünüldüğü için kabul edersek insanoğlunun bunun için belli bir süre çalışması ve ihtiyacını giderecek ücreti elde etmesi gerekiyor. Tabii buna sermaye piyasası açısından baktığın zaman sermaye, emek, iş gücünün bir araya gelmesi ve işletmelerin oluşturulması anlamına gelmektedir. Tabii bu manada baktığımız zaman işletmeler de kendi ihtiyaçları doğrultusunda eleman temini yapıp, üretimlerini yapıp insanların ihtiyaçlarını karşılayabilecek mal ve hizmeti üretirler. Bu mal ve hizmeti ürettikleri zaman kişileri, insanları bu bünyelerinde çalıştırmaya başlamışlardır. Peki bu insanların ihtiyaçlarının artması tabii ki üretim faktörlerinin de artmasına ve değişmesine sebep olmuştur. İnsanlar da ilk başta sanayinin gelişmesiyle, sanayi devriminin gelişmesiyle diyelim işte günümüze gelinceye kadar birçok yaklaşım ele alınmış ki bugünkü konumuz da zaten insan kaynakları üzerine varılan çalışma hayatındaki yaklaşımlarla alakalı olacak.
Şimdi bunlar tabii ki yaklaşımlar tarihsel bir süreç olarak göz önüne aldığımız zaman bu yaklaşımlar nereden çıkıyor? İşletmelerin aslında bu çalışma hayatındaki yaklaşımların temel kaynağı işletmelerdeki insan gücünden kaynaklanan, insandan kaynaklı sorunların ortadan kaldırılması ve verimin artırılmasına yönelik bir çalışma. Bunu yaparken de bilimsel bir takım verilerden faydalanılmış, bir takım testler, bir takım ölçümler yapılmış. Birazdan zaten bu yaklaşımlara değineceğiz ama yaklaşımların temel sonucunun, temel sebebinin pardon şu olduğunu unutmayalım. İşletmelerdeki üretimde çalışan insanların dönem itibariyle söylüyorum, üretimde çalışan insanların kişilerden kaynaklanan sorunlarını, hatalarını en aza indirmek ve maksimum verimi elde etmek amacıyla bu yaklaşımlar ortaya atılmış. Bugün bu yaklaşımlardan 4 tanesini inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi bilimsel yönetim yaklaşımı, ikincisi beşeri ilişkiler yaklaşımı, üçüncüsü insan kaynakları yaklaşımı ve durumsallık ve sistem yaklaşımı olmak üzere 4 tane yaklaşımımız var. Bunları kimler tarafından oluşturulduğuna, içeriğinde neler olduğuna kısaca bir değineceğiz. Şimdi bilimsel yaklaşıma baktığımız zaman 1800'lerin sonunda ortaya çıkan bu bilimsel yönetimin babası Taylor olarak değerlendirilmiş. Taylor iş görenlere daha iyi çalıştıkları takdirde hem işletmede hem de kendi gelirlerinin artacağı izah edilmiş ve böylece bir insanların ücretlerinin artırılmasıyla daha fazla çalışacaklarını, daha fazla motive olacaklarını öne süren bir sistem geliştirmiş. Hatta bununla alakalı bir ücret sistemi modeli geliştirerek işletmelerin kullanılmasına sunmuş. Ama bu tabii ki zamanla sadece ücretin artırılmasıyla çalışma hayatında başarının elde edileceği ve verimin elde edileceği zamanla tabii ki bunun böyle olmadığı anlaşılmış ve farklı yaklaşımlara ve insan ilişkilerinin de en az para kadar önemli olduğu ortaya çıkmıştır. Bu beşeri sonra işte bunların istinaden ve beşeri ilişkiler olarak adlandırabileceğimiz beşeri ilişkiler yaklaşımı ortaya atılmıştır. Şimdi beşeri ilişkiler yaklaşımında ise ekonomik bir varlık olarak görülen insanın sadece çalışmasından parayla elde edilebilecek verimlerden başka bir de ne çıkmış? İnsan ilişkileri olayı ortaya çıkmış. Yani kişisel ilişkiler, insanların ihtiyaçları ortaya çıkmış ve bu çalışmaların başına gelen kişi Elton Mayo. Bu çalışmaları gündeme almış ve Western Electric şirketinde bir takım çalışmalar yapmış ve bu çalışmaların neticesinde örgütün bir sosyal sistem olduğu ve insanın da bu sosyal sistemin bir parçası olduğunu ortaya net bir şekilde koymuş aslında. Yani insani ilişkilerin fiziksel ilişkiler kadar önemli olduğunu, ücret kadar insanın ilişkilerin değerlerinde önemli olduğunu ve insanın bir sosyal varlık olduğunu ortaya koymuş ki bu açıdan baktığınız zaman beşeri ilişkiler de aslında çok değerli olduğu görülüyor. Sonra burada insan ilişkilerine aşırı derecede önem verildiği için daha sonra bu yaklaşım tarzı beşer insan ilişkileri de yeterince eleştirilmiş ve çokça eleştirilmeye başlamış. Artık 1960 ve 70'lere gelince insan kaynakları yaklaşımı ortaya çıkmaya başlamış. İnsan kaynakları yaklaşımı ortaya çıkmaya başlayınca burada tabii burada aslında hem insan hem de örgütün yapısı ortaya çıkarılmaya başlamış ve burada bir takım şeyler yeniden yapılmaya başlamış insan içerisinde. Burada insan kaynaklarına, insan ilişkileri içerisinde psikoloji girmeye başlamış ve insan alan bu insan bu temelde bu şeyde insan kaynakları yaklaşımında temeli insan alan bu yaklaşımda insanların sahip oldukları yeteneklerin artırılması, fiziksel ve ruhsal ihtiyaçların karşılanması ve psikolojik yönden olumlu yaklaşılması halinde çalışanların doyumu sağlayabileceğine önem vermiştir ve mutluluğu artacağına, buna bağlı olarak da örgütün verimini yani kurumsal verimin artacağı inanılmıştır. Burada aslında kurumsal açıdan baktığın zaman bu yaklaşımın diğer bir adı da destekleyici yaklaşım olduğunu görebiliriz. Yani örgüt aslında çalışanların başarılarını ve çalışmalarını destekleyip onları çalışmaya sevk eden bir yapı içerisinde olması gerekiyor. Burada örgütsel hümanizma kavramının ortaya atıldığını görüyoruz ve bunun en önemli şeylerinden, savunucularından bir tanesi McGregor ve güdülenme teorisi diyebiliriz. Maslow'un güdülenme teorisi ve McGregor'ın XY teorilerinden bahsedebiliriz. Maslow'a göre insanların davranışları çeşitli ihtiyaçların karşılanıp karşılamadığına göre değişir. Burada insanların bir ihtiyacı karşılandıktan sonra başka bir ihtiyacına, bir üst ihtiyaca geçebilirsiniz. Eğer alt ihtiyacı karşılayamıyorsanız üst ihtiyaca geçemiyorsunuz demektir. Burada Maslow'un teorisine göre insanların hiyerarşik olarak ihtiyaçlarının karşılanması onun mutluluğunu artıracak ve verimini artıracaktır diyebiliriz. Peki XY teorisinde Herzberg'e göre baktığımızda McGregor'a baktığımız zaman XY teorilerini ortaya atan McGregor'da ne diyor? İnsanları iki tarafa ayırır bunlar da. Bunlardan bir tanesi çalışmaktan hoşlanmayan, çalışmaktan kaçınan ve zorla kaçınan insanların çalıştırılması için uygulanması gereken teknikleri anlatır. Bir de çalışmayı seven, çalışmaktan hoşlanan insanlar vardır. İş arayanlar, iş görenler vardır. Bunlar da farklı değerlendirir. Ve bu iki grup arasındaki farkları ortaya çıkarmaya çalışır ve bunların yöneticiler üzerinde ve insanlar üzerindeki etkilerini değerlendirmeye çalışmıştır diyelim. Burada insanlar baktığı zaman yine bu teoride temel yine insan ve işletmenin başarısı olduğunu görüyoruz. Şimdi durumsallık ve sistem yaklaşımı dediğimiz son yaklaşımımızda baktığımız zaman ise insan kaynakları için ilkeleri evrensel bir karakter taşıması nedeniyle zamanla eleştirilmiş. Bu insan kaynakları yaklaşımı artık eleştirilmeye başlamış. Burada nedeni ise şu, çünkü her ülkenin, her firmanın veya kültürel yapısı farklı, insan yapısı farklı, beklentileri farklı. Bunun için 1970'lerden itibaren değişik teknoloji ve çevre koşullarının da bu sistemler üzerinde etkili olduğunu ortaya atmışlar ve buna göre bir insan ve iş ilişkisinin içerisinde duran yeni bir yaklaşım üzerine gitmeye başlamışlar. Ve bunun için de aslında şunu söylemişler bilim adamları baktığımız zaman, demişler ki tek bir yaklaşımın bu dört yaklaşımdan da sadece bir tanesini kullanmak, bir tanesini şey yapmak insanların verimini artırmayabilir. Bunları genel olarak karma bir yaklaşım tarzı benimseyelim ve bunlardan ihtiyaçlarımız doğrultusunda hepsinden faydalanabilelim diye düşüncesi ortaya atılmış. Tek bir yaklaşımın da sakıncalı olacağı söylenmiş. Çünkü bütün yaklaşımların olumlu ve olumsuz yönleri olduğu net bir şekilde ortaya konulmuştur. Evet, bugün yine insan odaklı bir konu olan insan kaynaklarını etkileyen insan ve çalışma hayatındaki insanın yeri, insani yaklaşımlar üzerinde durduk. Ve bu videolarımız uzun süre devam edecek böyle. Instagram'dan takip edebilirsiniz, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Herkese esenlikler diliyorum. Derslerimiz devam edecek. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Mutlu günler diliyorum.